Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir emanet videosuyla yine karşınızda arkadaşlar. Emanet dizisi çekimleri hızla devam ediyor. Birbirinden güzel bölümleriyle herkes ekranlara kilitleyen Emanet dizisinden gelen en özel, en güzel kareleri topladık ve sizler için paylaşıyoruz. Umarım beğeniyorsunuzdur. Emanet dizisinin başrol oyuncusu Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun uyumunu herkes beğeniyor arkadaşlar. Başarılı oyuncularımızdan gelen muhteşem kamera arkası görüntüleri sizler için topladık ve video halinde paylaşıyoruz. Bizden bu kadar. İyi seyirler, hoşça kalın.